Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Simulator reklam çıktı. Hemen videoyu durdurup size göstereyim. Arkadaşlar, bu videoya 50 istiyorum. 50 like istiyorum. Abone de istiyorum. Like istiyorum. Abone de istiyorum 50. Şimdi arkadaşlar oyunuma başlıyorum. Giriyor. Giriyor. Arkadaşlar bu oyun mükemmel bir oyun. Yani oynanacak bir oyun, araba oyunu. Şimdi arkadaşlar bu oyunu satış ve şey var. Satış neydi? Satış ve araba alma var. Benim arabalarım. Honda'yı zaten bedavaya size oyun veriyor. Bu arabayı satın almak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu arabayı ve Honda'yı göster. Şimdi ben size arabaları tanıtacağım. Gidip benim Honda ve bu. Şimdi size diğer arabaları tanıtacağım. Harita var arkadaşlar. Satışları burada. Şu yeşil oynayan yer, bütün yerleri size göstereceğim. Şimdi ben oraya bir gideyim satış yerine. Arkadaşlar bir dakika, geçtim yanlışlıkla geçtim. Şimdi gidiyorum. Aha arkadaşlar geldik. Şurada. Arkadaşlar şimdi arabanın çok hızlıları var burada. Ama bura en kötü araba yeri arkadaşlar. En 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 kötü ama bunun içinde iki tane çok hızlı araba var. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Şu küllüstür. Şu çok hızlı. Şu küllüstür. Şu çok hızlı. Yani bu da küllüstür, pardon. Bu çok hızlı. Bu da çok hızlı. 3 tane varmış, pardon. Burada araba satış yeri. Buraya satıyorsunuz arabayı. Başka yerlere satış yok. Bura kötüydü. Şimdi bir tık daha iyisini görmeye gidiyoruz. O da hemen buraya geldikten sonra burada. Bayağı uzak yani. Arkadaşlar oyun çok güzel. Bu hepsini gösterdikten sonra şeyi göstereceğim. Görevleri. Bazıları çok zor, bazıları çok kolay onları.
55.000 bu araba. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu oyunda 200 görmek çok ama çok zor. Yani gerçek hayatta 200 görmek çok ama çok kolay. Bunda çok ama çok zor. Çok ama yani çok zor ben. Tahmin edeyim. Söyleyeyim yani. Burada onun bir tık iyisi yani. Bunlar onlardan bir tık daha hızlı bunlar. Arkadaşlar arabalar tanıtım, motorlar da var. Benzin bitince yolda kalıyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakikalığına durduruyorum. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar işte bunun görevi var, bunun görevini yapma. Arkadaşlar bunun motoru böyle. Arkadaşlar koltukları. İşte arkadaşlar bunun motoru böyle. Şunun motoru da böyle bakın. Göstereyim. Bunun da böyle. Hepsi aynı değil arkadaşlar. Bazılarınınki daha düzgün. İşte. Bunların motorları böyle. Yani. Bagajları zaten bunların yok. Nasıl gibi bir şeyler. Şimdi bunların daha iyisini gösteriyorum. O en iyisi değil ama en iyileri de göreceksin. Onlar da Bugatti, Ferrari yoksa Lamborghini falan. Bir dakika. Yolumuzdan gidelim de birilerine çarpmayalım. Allah. Allah Allah.
Burada arkadaşlar. Bu da yeni bir yer. Arkadaşlar şu iki gösterdiğim yer satın. Bir tek en kötü arabalar da satılıyor. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Bura onun daha iyi bir yer. Yani bakın. Böyle şey var. Neydi? Lamborghini. Onun adını bilmiyorum. Bakayım mı? Yok, bilmiyorum. Bunun da aynısı. Bu da aynısı değildir. Aynen değil bu. Bu da değil. GTA. İşte bunlar. Burada da Porsche var. Bunlar var yani. Bugatti'li olan bütün hepsini göster. Bugatti de çıkaracak. Nerede Bugatti? Ha, şimdi de arkadaşlar. Ha, tamam. Buraya gidiyoruz. Gideceğiz. Hadi bakalım. Ne zor ya. Öyle bilmiyorum. Dur. Dur. Geldi. Benim. Arkadaşlar bura bazen buglu olabiliyor. Yani bazen bug olabiliyor bu. Şimdi arkadaşlar işte bu var. Ha, ne diyeyim, bu var. Ne diyeyim, bunlar var işte, BMW bu. İşte arkadaşlar benim arabam bu. Bunu satın aldım ben. Ha, bu Honda değil. Hangi araba? Hangi? Ha, Honda'ymış. Bedava zaten arkadaşlar. Bu da 30 bin lira. Şimdi bu araba da çok hızlı. Baksanıza test sürüsü 50 bin lira.
Yani arkadaşlar test sürüsü öyle değil. Test sürüsü saniye var, böyle 50 bini veriyorsun. Test sürüsünün saniyesi var. O saniye bitince buraya geri vereceksiniz. Yani geri gidiyor o araba. Sizin olmuyor. Evet, diğeri bayağı. Arkadaşlar bakın sizin için hava bile karardı. Yani bayağı uzun yerler geçtik sizin için. Lütfen buna 60 like gelmesini istiyorum. Arkadaşlar böyle yıkılınca da böyle yapıyorsunuz. Böyle düzeliyor. Ya yanlış yoldan gidiyorum. Arkadaşlar şu an diğerine de geldik. Arkadaşlar daha demin geçtik de diğerine, pardon o yüzden. Buraya geldik mi biz buraya? Yoksa gelmedik mi? Bir bakmam lazım. Gösterdim yani. Şöyle değil. Değil aynı. Arkadaşlar burada da bunlar var işte. Burada biraz ezik yer. Ha. Bunlar. Böyle motoru. Bunun motoru. Böyle açılıyor. Böyle. Bunun motoru da var. Bakın bunun motoru da bakın böyle. Böyle olanlar iğrenç ama böyle güzel olanlar iyi. Bu araba test sürüsü. Bitti. Bu kadardı. Videomuz bitti. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.